Çocuk ve ergenlerde yas sürecini nasıl yönetmeliyiz? Nelere dikkat etmeliyiz? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu süreçte çocuk ve ergenlerin eski rutinlerine olabildiğince çabuk bir şekilde dönmeleri sağlanmalıdır. Eski uyku düzenlerine tekrar dönüşleri, okullarına tekrar dönüşleri, oyun oynamalarına izin verilmeleri, arkadaşlarıyla zaman geçirmelerine izin verilmeleri gibi eski rutinlerine dönüş, onların yaşama tekrar adaptasyonları için önem göstermektedir. Evdeki veya ailedeki kayıp kim olursa olsun kimse başkasının konumunu, rolünü üstlenmemelidir. Örneğin evde annesini kaybeden bir genç kıza artık bu evin annesi sensin denilmemelidir. Herkes eskiden olduğu gibi rolünü, sorumluluğunu üstlenmeye devam etmelidir. Herkesin zorluklarla başa çıkma yöntemi vardır. Herkesin bu konuda bir beceri seti vardır. Çocuk ve ergenlerin de aynı şekilde bu zorluklarla başa çıkabilecekleri beceri setleri vardır. Öncelikle muhatap olduğumuz kişinin bu beceri setleri nelerdir? Onları bilmek iyi bir başlangıç noktası olacaktır. Örneğin kimileri için şiir yazmak, kimileri için arkadaşlarıyla zaman geçirmek, kimileri için dua etmek, ibadet etmek veya ölen kişinin arkasından mektup yazmak gibi eylemler, aktiviteler o kişi için iyi gelebilir. Bunu keşfettikten sonra bu eylemleri birlikte yapmak veya kendisinin yapmasına olanak tanımak iyi gelecektir. Sağlıkla kalın.